Şu an Y K S tercih sürecinin içindeyiz. Tercih süreci yirmi beş Temmuz'da başladı, iki Ağustos'ta da sona erecek. Ben de tercihlerle alakalı daha kolaylaştırıcı biraz püf noktalar vermek istiyorum. Öncelikle mutlaka adaylar Ö S Y M'nin yayınladığı tercih kılavuzunu incelemeleri gerekmektedir. E, bu tercih kılavuzunda tablo üç ve tablo dört vardır. Zaten bunu kendi sitelerinde de yayınladılar. Tablo üç ön lisans programlarının olduğu, tablo dörtte lisans programlarının olduğu, e, kısımdır. Eğer ki aday sadece T Y T'ye girdiyse tablo üçteki ön lisans bölümündeki, e, alanları yazabilmektedir. Eğer A Y T ve Y D T'ye girdiyse tablo dörtteki, e, kısımları yazabilmektedir. Öncelikle Ö S Y M'nin kılavuzunun içinde adayın karar verdiği bölüme ve, e, üniversitenin açıklama ve koşullar kısmını mutlaka incelemesi gerekmektedir. Bu açıklama ve koşullarda bazen cinsiyet, bazılarında yaş, bazılarında başka kriterler bulunmaktadır. Eğer aday bu koşulları okumadan, e, ve kendisi de bu koşullara uymuyorsa tercih yaptığında puanı yetse bile ve tercih olarak puanı da yettiği için atansa bile, kazansa bile, e, bu koşullara uymadığı için kayıt yaptıramayacaktır ve bu sorumluluk tamamen adaya aittir. O yüzden lütfen tercihlerinizi yapmadan önce hangi bölümleri istiyorsanız koşullarına, kriterlerine mutlaka bakmanızı öneririm. İkinci olarak tercih, e, hakkı olarak yirmi dört tercih hakkınız var. Bu yirmi dört tercihin hepsini doldurabilirsiniz ya da hepsini doldurmaya da bilirsiniz. Özellikle istediğiniz bölümleri, pişman olmayacağınız bölümleri ön plana yazmanız çok önemlidir. E, çevrenin istediği, ailenin istediği, e, bölümleri, e, gelmez diyerek yazıp da sonradan geldiği zaman bu bölümler, sorumluluk tamamen adaya aittir ve aday genelde böyle durumlarda çok üzülmektedir. Bundan dolayı mutlaka kendi istediğiniz, eğer gelirse üzülmem diyeceğiniz bölümleri tercih listenize yazmanız çok çok önemlidir. Ayrıyeten, e, tercihlerinizi, e, özellikle başarı sıralamanızı baz alarak yapmanızı öneriyorum. E, puanlara aldanıp da, e, puanlara göre gelebileceğini düşündüğünüz yerleri yazıp sıralamalarınızın çok çok üstündeki bölümleri yazmamanızı öneririm. Diyelim ki bir aday elli bin bir sıralaması var. elli bin sıralamaya göre otuz binlerden başlayıp altmış binlere ya da altmış beş binlere kadar inerse daha garanti bir tercih yapmış olur. En azından, e, boşta kalma ihtimalini düşürür. Bu yüzden adayların, e, tercih yaparken tercih hatası yapmaması çok önemlidir. Tercih hatası yaparsa da yine sorumluluk adaya aittir. E, tercihlerinizin tamamını yaptıktan sonra, e, en sonunda tercihlerimi tamamlaya bastığınızda iki bin yirmi dört Y K S tercihlerimi Ö S Y M'ye bildir yazısını mutlaka görün. Eğer görmüyorsanız, e, kabul edilmemiş olabilir ya da internet bağlantısında herhangi bir sıkıntı olabilir. O yüzden mutlaka, e, bu yazıyı görüp onaylamanız gerekmektedir. Ö S Y M bildirim, bildirmeme gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. E, tercihlerinizi yaptıktan sonra iki Ağustos'a kadar tercihlerinizi değiştirebilirsiniz. Tamamını silebilirsiniz. Tekrardan yeni bir tercih oluşturabilirsiniz. Ancak iki Ağustos'tan sonra herhangi bir, e, tercih değişikliği yapılamamaktadır. E, tercihlerinizi yaptıktan sonra ve herhangi bir, e, fakülteye yerleştirildikten sonra tekrar değişim yapamayacaksınız. O yüzden, e, özellikle tercih yaparken çok dikkatli davranmanız gerekmektedir ve iyi düşünmeniz gerekmektedir. Diyelim ki tercihlerinizi yaptınız, e, ve bir fakülteye yerleştirdiniz. Bir sonraki yılda tekrardan sınava girdiğiniz zaman puanınızın, e, düşeceğini unutmayınız. Her öğrencinin, her adayın gönlünde olan, e, bölümler gelir, e, ve istedikleri üniversiteyi kazanabilirsiniz.